Siz değerli izleyicilerime maket, diecast ve kendin yap ürünleri oluşturuyorum. Bu videoda kartondan maket doblo yapımını gösterdim. Geçtiğimiz günlerde yaptığınız anket sonucu doblo olarak seçtiniz. Konusu açılmışken aşağıdaki Instagram adresine yaptığınız maketlerin videolarını, fotoğraflarını gönderirseniz bir video olarak derlemeyi, yorum yapmayı, tavsiye vermeyi düşünüyorum. Bu tarz bir video yapmalı mıyım sizce? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Uzun ettik, affola. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve destek olmak için videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Şimdi sürgülü kapıyı nasıl yaptığımı anlatacağım. Daha önce yaptığım bir minibüsten örnek göstereyim. Kapının içine kürdan yerleştiriyorum. Şu şekilde. Sadece şu kısmı bağlı kürdanın, bu tarafları boş. Ve arabanın gövdesine de ince pipet gibi bir şey yerleştirdim. Bunu kağıttan rulo şeklinde yaptım. Şöyle. Şimdi o kapıyı bunda daha çok geliştirdim. O ruloyu dış tarafına değil de iç tarafına yerleştireceğim. Şurasına. Kürdan oraya girecek. Dışarısından görüntüsü çirkin olmayacak. Şöyle. Kürdanı kapıya yerleştirmeden böyle bu şekilde direkt değil de bir tane kartonla yükselterek şöyle şurasına koyup yükselterek yapabilirsiniz. Şöyle olacak. Şimdi teker yapımını anlatacağım size. Önce iki tane yuvarlak keseceğiz. Dışına kartonun iç kısmındaki oluklardan saracağız. Sonra çıktı alabilirsiniz. Bu şekilde. Bu resmi açıklamaya koyacağım. Beyaz kısımlarını siyaha boyayacağım. Sonra Bu şekilde tekerden daha büyük bir yuvarlağa kesin. Hafif böyle bu şekilde kıvırdığınız zaman içine yerleşir. Şuradaki gibi. Sonra da dışını siyaha boyarsınız.